Yok, oraya oturmayalım. Oraya oturmayalım.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Leipzig'te bizi gerçekten çok iyi bir takım bekliyor. Çok zor bir maç olacağını düşünüyorum. Son maç maalesef iyi gitmedi onlara karşı. Yani kötü bir sonuç olmuştu. Onu biz unutmadık. Ya dediğim gibi Avusturya gerçekten takım olarak fiziksel oynuyorlar. Takım gerçekten oturmuş ve ona göre analiz yapmamız lazım. En son maçımızı analiz etmemiz lazım. Yani ne iyi yaptığımızı, ne kötü yaptığımızı onları görmemiz lazım ve ona göre maça odaklanmamız lazım. Dediğim gibi biz de bir planımızı kurmamız lazım ve ona odaklanmamız lazım. Ondan sonra kendimize güvenersek inşallah o maçı da alırız. Hakan Çalhanoğlu kaptanımız maalesef ikinci sarı kartı gördü. O yüzden oynayamayacak. Evet, bizim için gerçekten Samet'le de çok önemli isimlerinden biri takımın. Yani tecrübeli, gerçekten sahada kendini gösteriyor. Her zaman topu istiyor. Yani takımı bilmiyorum böyle bir rahatlık veriyor. Bizim için maalesef zor olacak tabii onun o yokluğu ama dediğim gibi inşallah onun yerine kim oynarsa artık onu da antrenör bilir. En iyi şekilde kendisini gösterecek ve en iyi şekilde takıma öyle yardım edeceğini düşünüyorum. Ben gerçekten maçtan maça bakıyorum. Şimdiki gerçekten Avusturya'nın bir takım var. Onlar yani gerçekten çok çok iyi takım. Öncelikle onları başarmamız lazım. Ondan sonra dediğim gibi devamı gelir ve kime karşı artık oynarsak onu konuşuruz ondan sonra. Ama dediğim gibi şimdiki Avusturya'ya karşı odaklanmamız lazım. Ben takıma çok güveniyorum. Yani %100 o kalite var bizde. Avusturya takım gibi bir takıma karşı yenmemize gerçekten kalitemiz var. Onu düşünüyorum. Benim açıkçası da biraz nasıl diyeyim içimde bir yara var açıkçası. O 6-1 gerçekten bayağı bir iz bıraktı. Ona göre de işte şimdiki maçta bilmiyorum içimde böyle bir hırs var. Herkese cevap vermek istiyorum açıkçası ve öyle maça girmemiz lazım. Ama ben o mental konusuna fazla bakmıyorum ve öyle düşünmüyorum. Yok da Sabitzer'le görüşmedim.
Büyük ihtimal maçtan sonra görüşürüz. Yani duruma göre <laughs> ama daha görüşmedim ve mesajım da gerçekten dediğim gibi daha demin içimde daha bir şey var, bir yara var. Onun hesabını da ödemeler lazım inşallah da galibiyetle öyle ödeyeceğiz. Şimdiki fark açıkçası final maç gibi işte takım karşılıyor. Önce ilk maç Avusturya'ya karşı hazırlık maçtı. Tabii antrenör de birkaç şey denedi, birkaç şeye baktı, oyunculara baktı. Ama açıkçası herkes mental olarak daha bir iyi seviyede. Herkes maça odaklanıyor, maçı yenmek istiyor ve öyle de şimdiki final maçı gibi karşılayacağız. Evet, Nuri Hocam'la açıkçası fazla konuşmadım. Bir kısa telefonda görüştüm. Orada işte en iyisini istedi milli takımın, yani maçlarımızı kazanalım diye ve kısa da herhalde Portekiz maçındaydı değil mi? Herhalde kısa bir işte soyunma odasına gelmişti. Bir selamlaştık ama fazla da herhalde kafamı yormak istemiyor o konuda, o yüzden beni daha rahat bıraktı. Açıkçası şu an gerçekten full konsantrem milli takımda. Turnuvayı en iyi şekilde bitirmek istiyorum. Dortmund'a gelirsem 2 sene daha sözleşmem var. 2026'ya kadar. Gayet gayet rahatım, gayet kendimi iyi hissediyorum. Ailem yakında. O yüzden ben gerçekten o konuda fazla düşünmedim. Ama futbol bildiğin gibi her an, her sene bir şeyler olabilir. O yüzden dediğim gibi fazla da kafamı o konuda yormadım.
Futbolcular gitmeden kalkmayalım. Bunu 500 kere söyleyeceğiz. Herhalde yine söylememiz lazım. Benim müdürüm yok kardeşim burada. 500 kere söylememiz lazım herhalde. Bak kaçıncı toplantı.